Tamir konusunda <laughs> çok şey değişti. Eğitime gitmeden önce bana gelse, yani kaç tane cihaz var? Ortalama 10 tane cihaz var. Bir tanesini yapardım, 9'u iade olurdu. Bu cihaz hemen hemen 6 aydır yani çekmecede duruyor.
Evet.
Hangi ustaya verdiysem de yok iade, yok olmaz, şöyle böyle diyorlardı. Ya çok şükür açıldı. Sürekli de takip ediyordum Bülent Ustam'ı. Dedim gideceğim yani yapacağım. Çok şükür Allah ondan razı olsun.
Sizden de.
Sıkıntısız bir şekilde cihazlarımızı yaptık.
Yıllardır takip ettiğim Bülent hocamı takip ederek de işi iyi öğrendiğine kanaat, iyi bildiğine kanaat geldikten sonra ondan bu bilgileri öğrenmeye geldim. Bülent Hoca bence bu konuda artık işin hem temelini hem eğitimini hem pratiğini yapmış. Türkiye'de en iyi 10 usta varsa ilk üçün arasındadır bence.
Şemayı okumayı öğrendim. Yani %30, %40, %50 aldık artık. Ölçü aleti kullanmayı öğrendik. Artık şema bizi nereye götürürse yapamayacağımız Allah'ın izniyle hiçbir şey yok.
Bunları daha önce bilmiyorduk. Bak ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını, mantığını çok bilmiyorduk. Şu an öğrendik çoğunu.
Burada birebir ilgi var.
Beni ne kadar takip ettin?
2.
Ondan sonra ne düşün yani? 2 yıl ne yaptın? Hep Facebook'ta nasıl takip ettin? Bir anlatsana bana.
Yani 2 yıldır paylaşımları, eğitimdekileri, yani konuşmalarınızı, buradaki samimiyeti gördükten sonra zaten ben bir yıl önce karar vermiştim. Anca fırsat bulup gelebildim.
Bir de
Arızalanan parçanın yol üzerindeki kat ettiği mesafeyi nerede bırakıp nerede devam ettiğini biraz daha detaylı anlamış olduk. Çeşitli ölçü aletleri kullandık. Yani normalde belki böyle ölçü aletlerine sahip olmayabiliriz ama bazı püf noktalar tespit edip onlar üzerinden basit ölçümler yapmayı öğrendik.
Ölçerek bulacağız yani, öyle kara düzen sök, tak, o değilmiş, bu değilmiş değil de ölçerek nokta atışı gideceğiz. Bir de şunu öğrendik. Bülent Ustam, ölçü aletini nasıl kullanacağımızı yani. Biz sadece buzzer konumunda işte ne bileyim birkaç şeyleri biliyorduk. Parçaları tanıdık. Artık hangi eleman ne işe yarıyor onu biliyoruz. Şema üzerinden de işte yol takip etmeyi, böyle kara düzen olmuyormuş yani. Hani gerçekten yaptığımız işi bilmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Hangi parçaya niye müdahale ediyoruz? Bunları bilmemiz Lazım yani.
Biz bu işe yeni başladık. Yeni dedim 5 ay, 5-6 aylık süreç geçti.
Heyecanlıyım. Canlı yayından çıktım çünkü.
O süre zarfında bayağı bir kara düzen çalıştık. Yani hiçbir eğitimimiz yoktu. Ama başlangıç olarak iyi bir yer diyebilirim. Seviye olarak iyi. Yani temel elektroniği aldığımız için buradan tabii zaman alacak bunu bizim kendimize tecrübe etmemiz. Yani o zaman zarfında iyi değerlendireceğiz.
Okuma.
Elektroniği almadan, şema okumayı yapmadan biraz zor gibi arıza bulma. Hani iade çıkmamak istiyorsak bu eğitimi almak şart yani öyle.
Temel elektronik sıfır olduğunda devre takibi, arıza çözümleri, hiçbir şeye hakim değilsiniz. Bunları bilmediğimiz sürece de devamında bir şey yapabilmemiz mümkün değil. Entegreyi söküp takabilme yetisini kazandıysanız eğer ölçmeyi ve uygulamayı bilmiyorsanız, çalışma prensiplerini bilmiyorsanız mutlaka ve mutlaka temel elektronik öğrenmeniz gerekiyor. Ve bunu sağlıklı bir şekilde ve en güzel şekilde programla öğrenebilmek için Bülent Usta'yı tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla.
O arkadaşlarımızın tercihidir.
Hocamız yaklaşık bildiğim kadarıyla 37 yıllık tecrübesini nacizane kendi fikirleriyle, kendi çalışmalarıyla, kendi Ar-Ge çalışmalarıyla en iyi şekilde bize aktardığını düşünüyorum.
Evet.
Bir arıza geldiği zaman nereden başlamamız gerektiği, yani direkt bu entegreye dalma olayları yerine arızayı daha farklı yerlerde bulmayı öğrendik.
Kayabiliriz. Evet.
Bir ölçü aletinin tamamen tam anlamıyla kullanımını şu an için çok iyi biliyorum ve her komponentı ölçebilirim. Buradan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Emeklerini inşallah biz de boşa çıkarmayız. İleriki zamanlarda yaptığımız başarılı işlerde de kendisini her zaman hatırlayacağız.
Herkese merhaba öncelikle. Bülent Hocam'ın yanına İstanbul'dan katıldım. 4-5 yıllık bir telefoncuyum. Sökme, takma vesaire her şeyi biliyorum ama işte yani arızaları tam bulamadığım için, yani şemaları vesaire işte ölçüm aletlerini kullanmayı bilmediğim için ben de araştırdım, baktım.
Evet.
Bence en güzeli Bülent Hocam'a gitmek diye düşündüm ve geldim de pişman da değilim. O yüzden buraya geldik. İşte ölçü aleti olsun, hangilerini neyde ölçeceğimizi, işte örnek veriyorum direnç veya diyotları neyde ölçeceğimizi öğrendik. Şemaları okumayı, arıza bulmayı, nereden nereye başlayacağımızı öğrendik. Yani neyin ne yapacağınızı daha iyi bir şekilde anlıyorsunuz ve yapıyorsunuz yani. Hepsini zaten burada öğreniyorsunuz fazlasıyla yani. Eksiği yok fazlası. Yani sökme takmayı bilen kişiler ama arıza bulamıyorum diyenler, bir yerde takılı kalıyorum diyenler kesinlikle gelmesi lazım Bülent Hocama.
Zaten en önemlisi de temel elektronik. Daha gerçekten çoğu parçayı tanımıyorduk. Bir sürü hatları dahi hepsini sizden öğrendik. Yani temel elektronik bu konuda şart.
MCC main hattındaki şaseyi bulmaya çalışıyoruz. Cirişle.
Kursa gelmeden önce 3 seneyi geçti yani. Geçtikten beri hani telefon tamiratı yapıyorduk ama <laughs> kendimizi tamirat yapıyormuş gibi zannediyorduk. Oysa ki yapmıyorduk.
Telefon sektöründeki arkadaşlarımıza son olarak neyi tavsiye edersin?
Valla buraya gelip bu temel elektronik dersini almasını tavsiye ederim. Yani bu temel elektronik olmazsa olmaz bu telefon sektöründe.
Evet, yani ölçüm, teknikler, parçalar. Kısacası temel elektroniği almadan bu iş
Olmuyor.